Hey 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 hey, hepinize selamlar. O nasıl bir takipti lan? Hepinize selamlar. Bugün yine tabii ki de bir yayıncı buluşması olacak. Ben kaçırır mıyım bunu? Kaçırmam. Hemen tabii ki de kamerama sarıldım. Niye yüzüme nur indi benim? Ha, şöyle yapalım. Şu an ofisteyim. Emre gelip alacak beni. Oradan Kadıköy'e geçeceğiz. Emre dedi ki İzmit'e gidelim akşam Erkut Bey'in yanına. Erkut Bey de gelecekti normal. Dedim ki neden olmasın ama ertesi gün iş var. İşte 4 gibi benim yatmam lazım ki saat 7.30-8'de kalkıp işe gelebileyim tekrardan. Öyle dedi. Belki de Emre'ye kilitlerim. Emre derim beni bir bıraksana falan. <laughs> Şu an Emre geldi trafikte. Neler yaşayacağız bugün hiçbir fikrim yok. Hep birlikte sizle birlikte göreceğiz. O zaman arabada görüşmek üzere. Dediğim gibi şu an arabadayız ve yanımda tabii ki de
Yapma. Yapma yanarız.
<laughs>
Yapma annem yapma.
Onu şu an neyse. Oğlum.
Bana Emre Meriç diye hitap edersen çok sevinirim.
Yanımızda Emre var. <laughs> Kanka sen niye çete gelenleri banlıyorsun?
Tam bozuldu.
Şu an var ya çok pis bir trafik var, size şöyle göstereyim hatta. Emre yaklaşık 2 saat falan yola gitti. Sonra beni aldı. Biz de 1,5 saat falan Kağıthane'den Ümraniye'ye doğru gideceğiz.
12'den beri yoldayım, saat 8.
Ümraniye'ye alışkanlık oldu.
Biliyor musun? 8 saattir ben yollardayım.
Yapacak bir şey yok kanka yani.
Saat 8.
Kardeşim sen niye anonsu takmıyorsun chatte? <laughs>
Bütün sinirlerimi bozuyorsun şu an. Haberin olsun.
Adam anonsu fark etmedi ya lan.
OBS gitti, yayın gitti, oyundayım. Anlamadım. Bu kadar fake muhabbeti çıkıyor ya. Geleni de artık fake zannediyorum ben.
Ya bu öndeki, buradaki sağdan girip sola atlamaya çalışıyorlar, tamam mı?
Kankam ne yapıyorsun?
Bu da sağa atlayacak büyük ihtimal, o yüzden öyle. Bak Kadıköy'e gidecektik, onu koşu yoluna döndürdük daha sakin olur diye.
Bugün ne buluşması var?
Emre Bey'in takipçileriyle bir buluşma olacak. Bir şey diyeceğim. Geçen yayında dedim, bak geçen buluşmanın videosunda dedim ki yayıncı buluşması gibi bir şey oldu.
Bak. Ben yayıncı değilim.
Neden olması ileride? Yok dedi, olur mu öyle şey dedi. Şu an Emre'nin takipçileriyle buluşmaya gidiyor. <laughs> Tam o, tam o.
Utanırım annem, ben utanırım. Utanırım da sol bacağımı hissetmiyorum, koptu galiba.
Evet ya, çok trafik var. Ben de piçliğini almadım arabayı. Şimdi kamera abilerle buluşacağız. Kim geliyor? Sizin tanıdığınız Burak Dinler geliyor.
Gece.
Gece geliyor. Kadir gece mi? Gece Kadir'im mi?
Kadir, gece Kadir.
<laughs> Kanka bu arada yayıncılar çok kazanıyor muymuş? <laughs>
1 TL para çektiysem <laughs> ben verdim.
Çekme değil yani.
Yok.
Hadi lan hadi.
Yok abi.
Baştan sayayım. Kamera abi geliyor. Gece Kadir'im geliyor. Burak Dinler geliyor. Sofya geliyor. Meltem Güleç geliyor. <laughs> Aslan geliyor. Kaptan geliyor.
Pitbull geliyor.
Pitbull Berk geliyor.
Kamera açısıyla alakası yok yani.
Oğlum bayağı benziyor şu an.
Sağdan çekiyorsun şu an.
Şu an bayağı...
Bak şu an sağdan çekiyorsun.
Neyse ban yemeyeyim ben, kapatayım şimdi.
Aynen.
<laughs> Elren'le ortak bir yayının yok mu?
O yok. Bebeğim ben daha bir aydır yayın yapıyorum. Çok fazla amatörüm. İlk önce ben kendimi geliştirmedikten sonra bak bahsettiğimiz kişi Tuğkan. Çok tatlı bir adam ama kitlesi çok büyük bir adam. Ben onu ağırlayabilecek bir seviyede değilim.
Sen konuk gidersin. Ya arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Emre aslında şey, birisi oldu. Ben de öyleyim. Beni de yayın yaparken Can Sungur'a benzetiyorlardı. Ben şu an geyiğini yapıyorum ama benim geyik yaptığımı biliyor. Birisinin adı altında değil de Tuğkan'a benzediği için değil.
Ben ben olarak ben muhabbetim ile
O Emre yani. Emre olarak yayın yapmak istiyor ve de Emre olarak yola devam etti. Biz bu gece yine bunun geyiğini yapacağız. Ben Tuğkan'a sarıldım yattım diye hikaye attım. <laughs> Ama şey ya, bu biz arkadaş olduğumuz için kaldırabileceğimiz şeyler. Eğer çete girip daha selam sabah vermeden aa Tuğkan'ın yan çarı, Tuğkan abi bilmem ne falan derseniz ha yani hoş olmaz.
Tuğkan APK.
Çünkü orada kendi adıyla var olmaya çalışıyor. Kimseyi taklit etmeden yayın yapıyor. O yüzden bizim aramızdaki geyik bırakın bizim aramızda kalsın. Abi beni uğraştırmadan şöyle gece ve şöyle elden ele, elden ele, ha şu an elden ele şöyle bir.
Elden ele.
Beni çok çekti o.
Şunu bir elden ele.
Kızıma deniyorum. Sabitledi mi?
Şimdi bunu kızlara versek.
Sana ne gösterdiler? Ne o kamera?
Instagram'ları söyleyerek şöyle bir desek.
Değil mi?
Değil mi?
Bir deneyelim ya.
Aynen.
Öteki siteye geri
Aynen öyle.
Yayında biri 1000 dolar atarsa ya. <laughs>
1000 dolar az.
1000 dolara ben de keserim bu arada yani.
Ben kestim 1000 dolar az.
Biri şey diyor, bunu ne zaman desem 100 dolara keserim diyor. Piyasaya düşürmeyin bak, 1000 dolara saç kesiyoruz.
Ben kaça keserim? Ben 100.000 doları var abi.
100 bin mi? Ekmeğin değeri yani.
Yese, ekmeğini yese yemiyor.
Ekmeğin yemediği halde böyle reklamı.
Evet.
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ekmek yeme diyorlar.
Şu YouTuber'lardan nedir çektiğimiz ya?
Ne? Anlamadım. Donate mi ne?
Kamera donatörü elden toplanmasın.
Meltem abla olmasa çok değişik şeyler söylerim sana.
Aa, bıktım sizden ama. Meltem abla olma. Gideyim ben.
Elreann videomda sövdü. <laughs>
Oğlum bunun tamamını blurla lan. Kanka ne olur çekme lütfen. Lütfen.
Niye? Daha çok, daha çok çekeceğim.
Çok çok sıcak. Çok hayır. Şu an olmaz.
Nereden çıktı buluşma?
Ne yaptı biliyor musun abla? Ben 7.30'da bak, benim başımdan geçen ama başını bilmiyorum. 7.30'da yayına girdim selam vermeye.
Tamam.
Emreler şeyi tartışıyor. Buranın merkezi şurası, şurada buluşalım bilmem. Ben dedim ki Ümraniye Türkiye'nin merkezi. İnanmıyorsanız ölsün dedim. O zaman İstanbul'da buluşuyoruz dediler.
Bak ya.
Sonra Seda'yı gaza getirdi. Seda uçak bileti bakmaya başladı.
Ne alaka ya?
La gece benim haberim yok.
O da benim haberim yok diyor.
Benim haberim yok.
Sordum. Onu yapma, onu yapma. Kanka
Alış, alış canım benim, alış.
Sen nasıl yayıncısın kardeşim ya?
abi.
Daha bunu yayınında izleyeceğim.
Konuşturmuyorsun ki kapalı kaldı.
Saçma bir buluşma sebebi.
Seda bu arada uçak bileti bulsaydı Seda geliyordu Adana'dan. Şimdi şöyle bir şey oldu. Biz kafeden kalktık. Caddebostan'a geldik ama tahmin edin Kimin yine karnı aç? Benim karnım aç. En son işteyken falan yedim. Şimdi geldik. Emre de arabayı falan park etti. Hemen benim acil bir şeyler yemem lazım abi. Millet eğleniyor Emre ya. Baksana. Yaşıyorlar bu hayatı.
Oğlum kavga ediyorlar.
Kavga çıktı ya lan. Şu an kamerayı rahat rahat kullanamıyorum çünkü onları az önce biraz bir çektim. Kamera abilerden önce gelmişiz biz ya. Aa, polis falan geldi lan. Kartları verdik. Hesap kimliğe döndü oğlum. Niye öyle bir şey? Neyse, kafalar tanıdık, en azından telif yemeyiz.
Değil mi?
Kanka hesap kimliğe döndürdük olayı. Kardeşim kartları bir karıştırır mısın ya?
Evet, şimdi en güzel kısmına geldik. Buyurun seçin.
Ben mi seçeceğim?
Evet.
O zaman bir dakika. Bakarak seçebilir miyim?
Ya. Tamamdır, teşekkürler.
Kim, isim söyler misin?
Emre Meriç. Kazanan talihli.
<laughs> Allah belanı vermesin. Yayıncılar çok kazanıyor diyor kardeşim. Kardeşim 2 milyon takipçim var öyle lan. Kardeşim fişi de gösterir misin?
58-47. Ha, okey. Ben lavabodayım.
Ödedi ve mağrur ve gururlu bir şekilde dışarı çıkıyor.
Evet ya.
Benim ödeyeceğim zaten kesin. Bak başka kartı seçip ona geldi.
Benim hiç seçmedi ya.
Hakikaten benimki de tuttu, seninkine geçti.
Hiç seçmedi ya.
Saçma bir kart versin.
Böyle bir şey olamaz. Hesap kimde yaptık?
Aa.
Tahmin et kime kaldı?
Acaba kime?
Tahmin et abi.
Evrayna.
Evet.
Evet abi. 2 milyon takipçisi var dedi. Kadın direkt beni seçti.
Vallahi mı?
Şimdi birazdan şu masayı görüyorsunuzdur.
Gelmiyor mu? Korktu mu?
Şu masa birazdan dolacak. Şimdi o masayı gösterdim ya ben size. Bir de bunu bir döndüreyim. Aa, bunlar benimkiler. Meltem abla diyetini bozmadı.
Salata devam.
Burada kamera abininkisi var.
Tansiyonum düştü ya.
Ben çok kötüyüm ya.
Tuz var.
Hayır.
Tuz.
Emre'nin salata yemesi, hani hesabı ödedim ama hani.
Nereye şeyin altında tepsi var abi.
Diyet değil.
Heh.
Sen çıktın böyle almışsın. Ha, çok çıkmışsın.
Hakikaten ben o kadar...
<laughs> Evet.
Ama ben Meltem abla istiyorum.
Sen yemiyor musun gece?
Yok, bana bir şey vermediler ya.
Geliyor.
Bu Emre hep böyle yani. Yayın açtıktan sonra çok bozdu.
Adamlar sana bir tane komple yaptılar kanka. Direkt bu ızgarada.
Bir tane tavuğu sana ayırdım.
Ünlü olunca öyle oluyor kanka. Anlarsın sen ya.
Ünlü olunca. Görmeyince kaldı o da.
Çocuk el etmiş de bana, ben görmemişim.
Sadece AVM'lerde tanınmıyor artık.
Evet.
Yıkıldığı zaman
Ne paylaştın?
Abone olmayan var mı lan buradan? Bu arada ben hayvan gibi yedim yine.
Vallahi dinlemedim.
Ve diğer taraftan kamera abi yayın açtı.
Gece bitmiyor sanki ya.
Dur geliyorum.
Evet arkadaşlar, Mayıs'tan sonra takip etmeyi unutmayın.
Dur hemen.
Özgürce reklamı yapabiliyorum. Çok güzel bir şey.
Biz buradan birazdan sahil tarafına geçeceğiz falan. Orada bir sohbet muhabbet dönecek. Orada da yine bir şeyler alırım. Yayıncılar da çok kazanıyor Vol 2 videosunda. Kamera abi hala yayında, parayı çok seviyor falan diyor.
Abi tepemde ışık var şu an ama. Ha. Biz bu arada obamızı şöyle arkaya kurduk.
Aynı yerde neye bir
Kamer Bey zaten kuruldu arkaya. Meltem abla da burada.
böyle vlog çeken birini görünce
O günün izleyenleri, sizi seviyoruz. Like atmayı unutmayın.
Duydunuz zilin sesini. Abone de olun o zaman. Tam şöyle aşağıdan.
Arkadaşlarımızla da paylaşalım. Beraber yorumlarda buluşalım.
En az 3 ay abone <laughs>
<laughs> Katıl butonu var mı abi? Katıl butonu varsa
Yok, daha yok. Katıl açmadım.
Karşım katıla bize gönder.
Katıla abone olmak isteyenler, illa katılmak istiyoruz diyenler
Katıla geleni bize gönder.
katılmak istiyorum diyorsanız YouTube slash Mayıs'tan sonra.
Mayıs'tan sonraya. Belki Mayıs'tan sonra da kabul ederse bilmiyorum. Belki yine bir abur cubur videosu çekeriz.
Seve seve.
<laughs> Fatih Amerika'da.
Var mı?
Dedi ki 30'unda bana hatırlat.
Tamam.
Ben sana oradan abur cubur getireceğim dedi.
Şöyle bir Amerikalılar ne yiyormuş bir görelim ya.
Ulan büfe diye ben
Evet ya. Komple hamburger geliyormuş değil mi?
Evet.
Şöyle ben bu arada ortamı göstereyim.
Göstermiyoruz da şurada.
çekirdek yok. Kullanmıyordun sen.
Benim yüzüm yine gözükmüyor ama şu anda işte kola çekirdek, sohbet, muhabbet modundayız.
Alacak edecek yok ya.
Uzaktan gelen kişi kamera abi mi?
Bakayım, ben tanırım kocamı.
Evet, o çimlerin arasından geliyor. Kendini biraz nötrleyecek herhalde.
Baktı o, baktı o. Çamura girdi kesin. Gelişinden belli.
Ben neyse biraz kapatayım. Burada sohbeti dahil olacağım. Biz tabii ki dağılmaya geçtik. Şu sandalyeleri falan arabaya yükleyeceğiz.
Fiziksel olarak dağıldım.
Evet, fiziksel olarak. Önce kamera abilere gideceğiz. Sonra oradan bize gideceğiz. Hayırlısı be. Emre.
Bilmem.
Oğlum biz akşam hani Kocaeli'ye gidiyorduk Eroz Bey'in yanına. Ben vlogun başında da öyle dedim.
Çok geç kaldım.
Ben yine yolda yine bir şeyler çekersem buradayım. Değilsem de kanala abone olmayı ve ekrana çıkacak diğer bağlantılardan beni diğer videolara gitmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.